Merhaba arkadaşlar. Pandemi, pandemi. Kırdık pandeminin belini. Hastalığı hapsettik. Bitiriyoruz elhamdülillah. Aşılarımız da iyiye gidiyor. Aşılar demişken bu ara telefonum hiç çalmadığı kadar fazla çalıyor. Dinleyin muhabbeti. Tık tık tık. Alo. Hoca abi ne yapsan? Baba sağ ol, iyiyim. Sen ne yapsan? Ya hoca senden bir şey soracağım. Sor. Ya hoca bu BioNTech iyidir yoksa Sinovac iyidir? E oğlum yaptır aşın. Yo yo hoca, Allah'ın şimdi hangisini yaptırak? Ya hoca bize değiller şimdi birisinin içinde canlı mikro, bak mikroorganizma diyecek ha, ayık o. Bilmiyor. Onu da demesini bilmiyor ama duymuş bir yerden. Ya hoca değiller bu BioNTech'in içinde canlı var. A bu Sinovac'ta da cansız var. Allah'ın. Ya ama sen bilirsen hangisini yapak? Ula oğlum ben nereden bileyim? Aşıyı bulan adam aramış, benimle sözleşme imzalamış. Yapın aşınızı, Kur'an ben karar meclisi değilim. Pandemi sürecinde yaşadığımız sıkıntılardan biraz size bahsedeyim. Abi bu hastalık başladığından beri beni kim görse, bakın istisnasız. Ya hoca sana bir şey söyleyeyim. Söyle. Kur'an ben ayaktan atlattım. Banko cümledir, kaçmaz. Hoca bilirsen kimseye de söylemedim ha. Ya böyle ateşim çıkıyordu, iniydi böyle bende bir halsizlik, bel ağrısı, boyun ağrısı. Bak hasta olmadı diye üzülenler var ha. Size yemin ederim komşusu Covid olmuş, kendisi Covid olmamış ya. Tribe giriyor, kıskanıyor. Ben niye Covid olmadım? Diyem sen niye gidip tahlil vermedin? Hoca demişim kimseyi aciz etmeyeyim. Ula oğlum kimseyi aciz etmeyeyim ayağına, belki gerçekten hastaydın, bütün evi hasta ettin. Umrunda değil. Aciz etmek de değil ha derdi, ayık olun. Hemen biraz böyle 5 saniye sonra soru geliyor. Ya hoca değiller bu testi alırken o çubuğu boğaza kadar sokuyorlar. Dedim sen korkudan gitmişsen de gir test vermeye. Ya ola hoca arkadaş gelmişti, gözleri kan çanağı olmuştu. Bak o çubuk boğazına gidip gözleri kan çanağı olmasın diye bir hafta boyunca Covid çeken adam var. Gören herkes. Ben gideyim gezmeye, oturmaya. Oğlum işimiz hastanede. Gideyim amcam gibi oturayım. Bak amcam beni böyle uzaktan kesiyor. Hüseyin sana bir şey söyleyeyim. Söyle. Valla ben ayaktan atlattım. Ateşim çıkıyordu. Kötü oluydum, soğuk terim. İstisnasız da beni kim görse ayaktan atlatmış. Bu hastalığı ayaktan atlatmış. Bana söylemiyor. Diyen bana niye söylüyorsunuz? Covid'i geçtim normal süreçte de. Ya kardeşim dışarıda normal bir hayatım var benim. Gidiyor bir yere yemek yemeye, oturmuş yemek yiyorlar. Abi diyor bu yemekte fazla yok, bizi rahatsız eder. E ya oğlum ben de yiyeyim. Yeter muayene hastanede bana elleşmeyin. Bu mesela sağlık sektöründe torpil nasıl olur biliyor musunuz? Yani bu torpil dediğimiz olay mesela bazen bazı insanlar bütün sektörlerde senin görevi kötüye kullanman ile ilgili seni istismar eder. Ya mesela öğretmensindir, çocuğun tembeldir. Ya hoca kurban gözen, ya öyle bir şey yap. Ya öyle bu çocuğu geçir. Yani dükkana gelse 2 kilo tavuk veririz. Böyle görevi kötüye kullanma. Sağlık sektöründe görevi kötüye kullanmaktan ziyade sen sağlıkçısın diye kendi kafasında onun bütün sıkıntısını sen çözersin diye kendi içine oturtuyor. Bakın olayı anlatayım, dinleyin. Acilde oturuyoruz. Bir tane genç geldi, elinde siyah poşet.
Dedi hoca selamun aleyküm, aleyküm selam. Hoca hastemiz var. He baba başım üstüne hasten gelsin nerededir? Dedi hoca hasta buradadır. Dedim baba sensin rahatsız, ne sıkıntı varsa söyle. Yok yok hoca hasta ben değilim bak hasta budur. Ya Rabbi tüylerim oldu diken diken. Ula dedim bu şimdi bağlarda birinin kafasını kesmiş getirmiş. Birinin kolunu koymuş getirmiş arkadan hasta geliyor. Ula dedim o poşetin içinde ne var? Dedi abi açayım göstereyim, dedim kurban gösterme. Yok yok abi dedi korkma. Geldi poşeti açtı güvercin. Taklacı güvercin. Dedi ya bu da benim yavrumdur, hastadır. Dedim oğlum burası veterinerdir, ben ne yapayım buna? Ya diyor abi sen de hiç bize yardımcı olmuyorsan o. Diyor abi ben duymuşam sen bu 2-3 aylık bebeklere böyle rak tek seferde damar yolu açırsan bir sarusi var ondan verirsen kendilerine geli. Ma bu da bizim yavrumuzdur. Kurban buna da bir damar yolu aç bir serum takasan hoca olmaz. Dedim oğlum sen dalga geçsen kamera koymuşsunuz bir yere bana şaka yapıyorsunuz. Yok abi değil ne şakası. Ma bu da benim her şeyimdir yavrumdur. Allah'ın seversen buna bir damar yolu aç iyileşsin. Ya hoca ne gerekirse yapar hadi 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 hadi. Bir de ısrar ediyor ha. Böyle ısrar edenlerin dışında çok iyi niyetli, çok temiz, çok naif teyzelerimiz var. Bunlarla konuşurken her an ne söyleyecekleri bir de senin ona söylediğini nasıl anlayacağını kestiremiyorsun, üstüne trip yiyorsun. Bakın olayı dinleyin. Teyze geldi muayeneye, bizde muayene olmuş. Biz de kendisinden bizim alanımızla ilgili tahliller dışında beyin tomografisi istemişiz. Teyze geldi, bizimle ilgili alanda hastanın sıkıntıları yok. Ve ben de gayri ihtiyari soruyorum kendisine. Dedim teyzeciğim, sizin beyin tomografisi nasıl? Baktım teyzenin morali bozuldu. Ağlamaya başladı. Kızına baktım, kızın da morali bozuldu. Ula dedim sen ne yaptın, bir pot mu kırdım? Hani bu tomografi sonuçlarını kağıda yazıyorlar ya, dedim herhalde okumuş. Allah uzak etsin tomografi sonucu da kötü çıkmış. Ben böyle deyince kadın etkilendi. Bak ben de iyi niyetimle. Ya dedim bir şey olmaz. Sizin beyin tomografisi kötüdür. Ya Allah'tan ümit kesilmez. Bak anlatıyorum kendisine. Ya dedi hocama ne benim beyin tomografisi? Benim beyin 5 sene önce öldü. Sen nereden bildin onun beyninde bir şey var? Dedim teyze ben nereden bileyim senin beyninde bir şey var? E dedi hoca sen demedin sizin beyin tomografisi. Ula orada jeton düştü. Ben ona diyeyim ki sizin beyin tomografisi, o kendi rahmet etmiş beynin tomografisi yani. Dedim ana hayran kurban olayım. Ben ne yapayım senin rahmet etmiş kocanın tomografisini? Allah ona mekanı cennet olsun, Allah rahmet eylesin. Bak bir de o trip yapıyor bana. Tamam ha. Ma sanki hepimiz okul okumuşuk. Bilmeyeyim. Sen öyle dedin ben öyle anladım. Zaten hepimiz böylesiz. Ama insani ezisiz. Tamam. Benim tomografim de iyi çıkmış. Yaz ilaçlarımı ver ben gideyim. Dedim teyzeciğim sen yanlış anladın ha. Yok yok tamam. Yaz ilacımı ver. Tomografimi de sana göstermeyeyim. Üstüne tribi de yedik. Baba bir de bu cingöz teyzeler var.
Böyle var ya, seni kitliyor, duman ediyor seni. Bir teyze geldi, kolu çıkmış, alçıya aldık. Bir haftalık alçıya almamız gerek. Ama o kadar da tatlı. Teyzeyi aldık, bizim ortopedi doktorumuz bunu alçı yaptı. Hocamız da şeker gibi bir adam. Alçıya aldık. Bu teyze sordu, dedi: "Hoca, ben böyle namaz kılabilirim?" He dedi teyze, meshedersin kılarsın. Ya iyi niyetiyle teyze gitti. Abi pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, 4 gün boyunca teyze geldi alçıyı değiştirmeye. Alçı böyle nemli, tutmamış. Biz de diyoruz herhalde hani bu malzeme kötüdür. Ya Allah ya sabır. Her gün yeni alçı yapıyoruz teyzeye. Cuma günü oldu. Teyze yine geldi. Alçı nemli. Bizim doktor arkadaş bunun alçısını değiştirdi. Bak teyze yekten. E dedi hoca, daha ben hafta sonu namaz kılmam. Daha pazartesiye kadar Allah kerimdir. Hoca dedi: "Teyze, niye pazartesiye kadar namaz kılmıyorsun? Ben öyle bir fetva vermedim." Diyor: "Yok oğlum, senden değil. Hani ben bileyim sen cumartesi pazar çalışmışsan, ben daha nasıl abdest alayım? Abdestsiz namaz olmuyor." Bizde jeton düştü orada. Hoca dedi: "Teyze, sen bu kolun yıkıysan, buna ne yapıyorsun? Ben sana dedim meshet." E oğlum dedi, ben de meshediyem. Meshet mi, tasa üstünden su geçi bak. Her gün ıslatı, vicdan da yok karıda. Her gün de geliyor ıslak alçıyı bize değiştirti. Bir de pazarlığını yapıyor ha. Di hoca, daha pazartesiye kadar kılmazsan bir şey olmaz da ki daha meshedemem, ıslansa değiştiremem. Aa, böyle uyanık teyzeler var. Sağlık sektörünün içindeki uyanıklar var. Bir de bizim kendi bireysel uyanıklıklarımızı hayata geçirmemize izin vermeyen ebeveynlerimiz var. Size buradan bir tespitte bulunayım. Yemin ederim Diyarbakır'da da Türkiye'nin genelinde de bu küçük çocukların kıymeti bilinseydi, en azından bak ben kendi yaşadığım bölgeden söyleyeyim. Bizim ve benim akranlarımın kıymeti bilinseydi, Diyarbakır'dan bir kamyon olimpiyat şampiyonu, bir kamyon güreşçi, bir kamyon nişancı, ya bir sürü şampiyon çıkardı. Söyleyin niye? Canlar, misket oynuyorduk biz. Misket. Gar. Diyarbakır'da gar deyik. Adam tek gözü kapalı, yaşta 12. Bir göz kapalı 20 metreden. Bir de didi, hele söyleyin hangi baş? Didi bu baş. Rak. Oğlum, 12 yaşında al bu çocuğu yetiştirsene. Yap nişancı, 15 yaşında <laughs> Tokyo Olimpiyatlarından sana madalya getirsin. Biz çocukken simit oynuyorduk. Simit diye bir oyun. Bilenler bilir. Yaşıtlarım çok iyi bilir. Böyle bir halka çiziyorduk. Bir kişi girdi içine. Tek ayak üstünde nefesini tutuydu zıplayarak. Simit! 3 dakika. Tek ayak üstünde. Bak nefes de dışarıda. Ulan oğlum, alsana bu çocuğu. Bu adam 3 dakika tek ayak üstünde simitti. Tuttur o nefesi ona. Tutsun nefesi, at suyun içine. Bu adam 20 metreye 500 dakika boyunca tüpsüz dalmazsa bir şey bilmiyorum. Al sana olimpiyat rekoru. Havli saklamaca, kemer saklamaca oynadık. Kemeri mahallede bir kişi saklıydı, millet düşüydü kemeri aramaya. Bulan, kemeri bulan diğer adam yerine kaçıncaya kadar vuruydu. Böyle arkadan dedi, rak gözünün önüne.
Ulan oğlum bu adamın yediği dayağı 20 kişi onun üstüne düşürdü, bir şey olmadı. Ulan al yap bu adamı güreşçi. Böyle bir dayanıklılık var mı? Yok. Ne var? Çocukların hevesini kırmak var. Git okula otur, dersini çalış. Tamam. Dersimi çalışıyorum. Siz de yeteneğimizi keşfedin. Bu yüzden şimdi sokaklarda geziyor dolaşık herkes, abi ben bir top oynadım. Ah ulan neler geldi, ben keşfedilmedim. Artık keşfedeceğiz. Çocuklarımıza sahip çıkalım. Çocuklarımızın yeteneklerini değerlendirelim. Onlar gitsin olimpiyat şampiyonu olsun. Kendinize iyi bakın. Neşeniz bol olsun. Videolarımızı takipte kalın. Kanalımıza abone olun. Beğenerek, gülerek, sevinerek izliyorsunuz biliyorum. Ben bu memleketin çocuğuyum. Memleketimi, ülkemi çok seviyorum. Hepinize selamlar, saygılar sunuyorum. Hikayelerimiz kesintisiz şekilde devam edecek. Allah'a emanet olun.